Değerli İsmailağa NET takipçileri, İsmailağa NET YouTube kanalımızda kıymetli Ömer Faruk Korkmaz hocamıza yapmış olduğumuz Aklımdaki Sorular isimli programa hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, geçen hafta Allah Teala Hazretleri'nin varlığı meselesini biraz ele almaya çalışmıştık. Temel bir meseleydi bu. Allah Teala Hazretleri'nin varlığı hususunda ateistler Müslümanlardan, yani bizlerden Allah'ın varlığına delil getirmemizi talep ediyorlardı. Ancak burada esas sorulması gereken sorunun ve esas delil getirmesi gereken kişilerin ateistler olduğunu ifade etmiştik hocam. Allah'ın haşa yokluğuna dair onların delil getirmesi gerekiyordu.
Evet.
Bunun dışında hocam biraz fıtrat delilinden bahsetmiştik. Yani insanın e, yaratılışı gereği Allah Teala Hazretleri'nin varlığına e, gidebilecek bir kabiliyette e, yaratıldığını ifade etmiştik. Bu minvalde ateistler e, fıtratlarına biraz ters davranıyorlardı, e, çelişiyorlardı, değiştirmeye, dönüştürmeye çalışıyorlardı ve bunun neticesi olarak da ahlaki bir takım e, çöküşler içerisine giriyorlardı. Son olarak da hocam Big Bang'i ele almaya çalışmıştık. E, Big Bang'in ateistlerin kendilerine kalkan olarak kullanabilecekleri bir malzeme olmadığını ifade etmiştiniz.
Evet.
Yani çünkü işte o patlamanın öncesinde yine bir varlık olması gerektiğini, yokluktan varlığa çıkılamayacağını ifade etmiştiniz. Ayrıca bu yani günümüzde gözlemlediğimiz patlamaların kaos getirdiğini biz müşahede ediyoruz. Yani Big Bang denilen patlama nasıl bir patlamaymış ki bir düzen, hassas ayarlar içeren muntazam bir nizam ortaya çıkarıyor. Bunun arkasında da yine bir tasarıcıya, yine bir yaratıcıya ihtiyaç olduğunu ifade etmiştiniz.
Evet.
Kıymetli hocam, dilerseniz bu hafta size İslam alimlerinin Allah Teala Hazretleri'nin varlığı hususunda nasıl deliller getirdiğini sormak istiyorum. Buyurun hocam.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu teala aleyhi ve selleme ve ba'd. Şimdi biz bunlara daha ziyade kelami deliller diyoruz. Ancak şunu hemen belirtmem lazım. Geçenki programda da buna dikkat çekmiştik. Yani İslam ulemasının hakkında müstakil telifler yaptığı, müstakil kitaplar yazmış olduğu bir meseleyi bizim böyle on beş yirmi dakikalık bir süre zarfında özetlememiz mümkün değil.
Evet.
Fakat biz bu programda daha ziyade genç kitleyi hedef olarak tayin ettiğimiz için günümüzde de ihtiyaç buna dair olduğundan dolayı onların anlayabileceği şekle sokarak iknai bir metotla bunu izah etmeyi düşünüyoruz. Dolayısıyla kelami delillere de böyle kısalıkla ve meseleyi hulasa ederek değineceğiz. Bunu ifade etmiş olayım. Şimdi kelami delillerden birincisi malum kitaplarımızda yer alan hudüs delilidir. Hudüs kelime anlamı itibarıyla bir şeyin sonradan meydana gelmesi, var olmasıdır. Şimdi bunu alimler daha ziyade nasıl kurgulamışlar? Şöyle: El alemu mütegayyir ve kullu mütegayyirin hadis fel alemu hadisun. Alem mütegayyirdir demişler. Yani tegayyür demek bir şeyin değişkenlik vasfına haiz olması demektir. Yani şekil bakımından, sıfat bakımından, Birçok açıdan alemde mevcut olan şeylerin e, mikrodan makroya değişkenlik gösterdiğini görüyoruz. Hiçbir şey e, eskisi gibi kalmıyor. İnsan da böyle. Yani çocuk olarak, bebek olarak doğuyor. Çocukluk evresi derken gençlik çağları filan yaşlanıyor ve vefat ediyor. Sürekli maddede böyle bir değişim söz konusudur. Ve bunun belli bir noktada sabitlenmesi mümkün olmuyor. Belki insan böyle bir şeyi sabitleyebilecek olsa sürekli sıhhatli ve sağlık hali, sağlıklı olan halini sabitlemek ister veya gençlik halini sabitlemek ister, hasta olmamak ister, yaşlanmamak ister, bunak olmamak ister ama bunlar mümkün olmuyor.
Yani
Demek ki bu değişkenliği yürüten, bu değişkenliği sağlayan, yaratan, yöneten bir zat var. Bu da bizim açımızdan son derece önemli olan bir şeydir. Yani alemin tagayyür vasfına haiz olması şunu da bize sağlamış oluyor. Kitaplarımızda ifade edilir. فَمَا لَا تَغَيُّرَ لَهُ لَا يَتَعَلَّقُ بِالزَّمَانِ. Yani tagayyürü, değişkenliği olmayan bir şey zamanla taalluk etmez. Zamanla alakası olmaz onun. Onun için Cenab-ı Hak'ta herhangi bir değişkenliğin olduğunu haşa söyleyebilir miyiz? Hayır.
evet.
Çünkü Allah Teala zamandan, mekandan münezzehtir. Bir şeyin zamanla alakası varsa o zaman öncesi ve sonrası, önceliği ve sonralığı olmak zorundadır. Çünkü zamanın içine dahil olduğunuz zaman da bir dakika öncesine göre sonra, bir dakika sonrasına göre öncelik durumu meydana gelmiş oluyor. Bu zamanda ne oluyor? E, o zaman sonralık her türlü kaçınılmaz hale gelmiş oluyor. Bu sefer alem tagayyür vasfına haiz olunca bizim gördüğümüz her şey bir değişkenlik gösterince o zaman bu değişkenliğin bir noktası var, başlangıç noktası. İşte bu da nedir? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun yaratmasıyla taalluk eden bir şeydir.
Evet.
Yani alemin filan zamanda daha öncesinde değil de daha sonrasında değil de işte o zamanda yaratılmış olmasını takdir eden bir zat vardır. İşte biz buna hudus delili diyoruz. Yani sonradan yaratılmış olma delili, sonradan meydana getirilmiş olma delili. Dolayısıyla bu da alemin zamanla taalluk ettiğini, zamanla taalluk etmesinden kaynaklanan bir değişkenlik gösterdiğini, bu değişkenlikten hareketle de alemin belli bir zamanda yaratılmış olmasının zaruri olduğunu, bu, bu yaratmayı da takdir eden bir zatın yaratıcının varlığını zaruri kıldığını görmüş oluyoruz. Zorunlu kıldığını görmüş oluyoruz. Buna da hudus delili diyoruz. Bir başka delil olarak imkan delilinden bahseder ulema. Yani imkan demek malum vücudu daha ziyade mantık uleması üçe ayırıyorlar. Vacibul vücudu vardır ki bunun yokluğu düşünülemez. Allah Teala'dır. Yani tersini, yok olmasını düşünemediğiniz bir vücut, varlık vardır. Bir de müstahilül vücut vardır ki bu da var olması mümkün olmaması demektir. Yani var olması mümkün olmayan varlık nedir? Müstahilül vücuttur. Bu da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun şeriki olması, ortak olmasıdır.
İmkansız.
Aklen, mantıken hiçbir şekilde varlığı düşünülemez, tahayyül edilemez.
Evet.
Müstahilül vücuttur.
Üçüncüsü de mümkünül vücut. Yani varlığı da yokluğu da tesavi üzere olan, eşitlik üzere olan demektir.
Var da olabilir, yok da olabilir.
Yani var da olabilir, yok da olabilir.
Evet.
İşte bu da alemin varlığıdır aslında. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun varlığı dışındaki tüm varlıklar var da olabilir, yok da olabilir. O zaman böyle varlıkların varlığını yokluğuna tercih edecek bir zat olmaksızın var olmaları düşünülemez. Çünkü eşitlik olduğundan dolayı iki tane tercih düşünün. Bunların var olması da yok olması da mümkün. O zaman burada bir müraccih lazım. Yani iki tercihten birisini diğerine tercih edecek olan bir tercih edil, edici lazımdır.
Evet.
Bu da Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur. İmkan delili de daha ziyade buna diyoruz. Üçüncü olarak gaye ve nizam delili diyoruz. Gaye malumunuz, yani biz de bunu kullanırız. Günlük hayatımız içerisinde yapmış olduğumuz işlerin, meydana gelen hadiselerin mutlaka bir gayesi vardır. Gayesi olmayan şeyler abes olarak kabul edilirler.
Evet.
Şimdi gaye de aynı şekilde bu kadar, işte geçen derste değinmiştik, hassas ayarlarla dizayn edilmiş, tanzim edilmiş olan bu evren, yaratılmış olan bu, bu evren her şeyiyle birlikte aslında bir ibrettir. Bakabilen için. Yani Cenab-ı Hak Celle Celaluhu onun için Kur'an-ı Kerim'de li ulil ebsar, li ulil elbab buyurarak akıl sahipleri, basiret sahipleri için yaratılmış olan her şeyde esasen vakı olan olaylarda bir ibret olduğuna dair e, vurguda bulunur.
Evet.
Dolayısıyla böylesine ince ayarlarla donatılmış olan bir evrenin devam ede gelen, buna özellikle vurgu yapmıştık hatırlıyorsanız, yani evrenin sadece yaratılmış olma meselesi değil, bir de devam etmesi meselesi vardır.
Şu an yani değil mi hocam?
Şu anda yani bir patlama sonucunda işte bu kadar hassas ayarlarla tanzim edilmiş, yaratılmış olan bir evren var oluyor diyorlar.
Evet.
E tamam, nasıl devam ediyor? Değil mi? Bin yıllardır devam eden bir mekanizmadan bahsediyoruz. Yani bu patlama nasıl?
O olağanüstülüğün devamı aslında o mucizevi olan şeyi.
Tabii ki bunu devam ettiren, tasarlayan, dizayn eden bir güç olması lazım ki biz de buna Cenab-ı Hak Celle Celaluhu diyoruz. Allah Azze ve Celle diyoruz. Şimdi buna dair şöyle basit bir misal verebiliriz. Yani biz herhangi bir restorana gidecek olsak, orada masaların tümüyle çok muhteşem ve göz alıcı şekilde dizayn edildiğini, donatılmış olduğunu görmüş olsak ne deriz? Burada bir ziyafet var. Bu rezervasyon yapılmış. Dolayısıyla burada bir ziyafet yapılacak diye düşünürüz. Bunu düşünüyoruz mesela. Nereden hareketle? Oradaki o hazırlıktan ve oradaki ahenkten hareketle böyle bir şeyin var olacağını, bir oluşumun meydana geleceğini düşünüyoruz.
Yani bunu biri yapmış ve bir şey birileri için yapılmış.
Etkinlik var yani burada. Bir şey için yapmış, yani bir gaye için bu kadar güzel bir şekilde ahenkle gözümüzü alan böyle bir efendim e, görüntünün boşa olacağını düşünmüyoruz, değil mi?
Evet. Evet, evet.
Bunu düşünmeyen insan bu kadar ince ayarlarla, hassas ayarlarla dizayn edilmiş olan Ve simetrik ayarlarla devam eden bu evrenin boşa yaratılmış olduğunu düşünebiliyor. Zaten ateistlerin en çok işin içinden çıkamadığı nokta burası. Yani bazen böyle genç kardeşlerimiz geliyor, konuşuyoruz mesela. Onlara şu soruyu sorduğumuzda hakikaten afallıyorlar yani. Tamam. Şimdi bunun belli bir gayeyle yaratılmadığını düşündüğümüzde o zaman bu hayat içerisinde de biz gayesiz bir hayat gütmüş oluyoruz, yürütmüş oluyoruz, değil mi? Yani niye yaşıyoruz o zaman biz? Niye varız? E, hayat var, işte gençlik var, demin ifade ettik, yaşlılık var, sonrasında ölüm var. Ve hayatta hep belli şeyler mutat halde devam edip, devam edip gidiyor. Bu yüzyıllardır böyle devam ediyor. Niye yaratılmış bu hayat? Niye varız? Varlığımızın anlamı ne? Nereye gideceğiz? Bunları cevaplandıramıyorlar. Yani klasik bir ateist zihniyetine göre bizim var olma nedenimiz işte yemek, içmek, eğlenmek, vakit geçirmek, sadece zevk-ı sefa etmek. Böyle bir hayat olabilir mi? Yani biz bugün bir yolculuğa bile bir yerden bir yere giderken sadece gezmiş olmak veya araba sürmek için gitmiyoruz değil mi? Çoğu insan yani gitmez böyle bir şey.
Evet, evet.
Giden adamın da hatta aklından şüphe edilir yani ne yapmaya çalışıyor? Buradan kalkıyorsunuz ta Trabzon'a gidiyorsunuz. Hangi maksatla? Hiçbir gayeniz ve maksadınız yok. Hayatta gayesiz ve maksatsız işler kınanır, levmedilir ve abes kabul edilir.
Yani hocam şu şu temel sorular e, var ya, ben kimim, nereden geldim ve nereye gideceğim?
Mesele budur.
Yani bu temel soruları cevaplandıramayınca insanlar, evet,
Esasen filozofların dahi işin içinden çıkamadığı, aklı, akıllarını çok fazla kullandıkları söylenen filozofların dahi işin içinden çıkamadığı sorulardır bunlar.
evet,
Niye çıkamıyorlar?
evet,
Çünkü bunlar İslamiyet'in, Kur'an'ın, sünnetin, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun nizamının insanlığın kurtuluşu için, insanlığın hayatına anlam katmak için göndermiş olduğu dinin devreye girmesi söz konusu olmaksızın işin içinden çıkılamayacak sorulardır tabii ki bunlar.
evet.
İnsan kendi aklıyla nasıl çözecek bunları? Mümkün değil.
Haricen cevaplanması gerekiyor.
Birçok şeyi zaten çözemiyor.
Evet.
Bunlara ileriki programlarda değineceğiz inşallah. Dolayısıyla gaye delili budur. Yani bu kadar efendim ince ayarlarla donatılmış olan evrenin belli bir gayeyle yaratılmış olmasından neyi anlıyoruz? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, bu kainatı bir gaye için yaratmıştır. Değil mi? Bunun bir gayesi vardır. En azından bize nispetle yani. Diğeri tabii ki nizam delili. Yani bunu da zaten bilimle birlikte de bugün müşahede ediyorlar. Yani evrende muazzam denecek, akıllara durgunluk verecek seviyede bir nizam var, bir düzen var. Kaos yok. Diğer programlarda konuşacağız. Evrende kaos mu var, düzen mi? Ama düzen olduğu kesindir. Yani bugün zaten bu sayede bilim yapılabiliyor. Yani güneşin doğmasından tutun, yıldızların hareketleri, galaksilerin hareketleri, efendim dünyanın kendi ekseni etrafında dönüşü, güneşin etrafında dönüşü gibi bir umum hadiselerin tamamı belli bir ahenk ve nizamla deveran ediyor. Yoksa Kaos olduğu zaman da ne bilim yapabilirsiniz, ne bir şey yapabilirsiniz, ne bir program yapabilirsiniz.
Evet.
Hiçbir şey yapamazsınız bu evrende.
Ya bu sabitler olması gerekiyor.
Yani tabii ki neredeyse böyle ocağın üstüne efendim e, tencereyi koyup yemek bile pişiremezsiniz.
Evet.
Çünkü düşünün yani şimdi ateş yakacak mı yakmayacak mı o bile belli değil.
Bir yakıyor, bir yakıyor.
Değil mi? Yani bilumum bütün kaideler, kanunlar belli bir nizama ve düzene, kurala göre işliyor bu evren içerisinde. Dolayısıyla bu nizamı da tabii ki yaratan ve yöneten, tedbir eden, devam ettiren bir zat var. Yönetmek noktası son derece mühimdir. Çünkü bu taraftan da işin içinden tabii ki çıkamıyorlar. Çünkü yani yaratılmış olması bir anlık acaba olabilir mi gibi kabul ediyor adam. Ama bin yıllardır devam ede gelen bu düzenin devam etmesi, hiçbir en ufak halel, sorun olmaksızın devam etmesi bizim açımızdan son derece önemli. Bu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun varlığını göstermesi açısından aslında tek başına kafi olan bir şeydir. Yani her zaman ifade ederiz, evrendeki durum aslında entropiye meyillidir. Bir şey olduğu yerde durmuyor, biz bunu görüyoruz. Değil mi? Ve dolayısıyla mesela bunu şöyle ifade edebiliyoruz. Yani saçlarımızı, sakallarımızı bir, birkaç gün taramadığımızda, evimizin önünü birkaç gün süpürmediğimizde, ev eşyalarını birkaç gün dizayn etmediğimizde, salı verdiğimizde işi birkaç gün sonra karşımıza nasıl bir kaos ortamı ve manzarası çıktığını rahatlıkla görüyoruz, değil mi? Yani saç sakal birbirine karışıyor, evimizin önü iyice kirleniyor, işte mutfak almış başını gidiyor vesaire.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Demek ki düzeni devam ettiren, gözetleyen esbab dairesi içerisinde yaşadığımız alemde bile böyledir. Yani düzeni sağlayan birisi olmadığı zaman da orada düzenden bahsedemezsiniz. O yavaş yavaş kaosa gider ve ortalık karışır, keşmekeşe döner. Demek ki takip eden, yöneten, tedbir eden, tanzim eden bir zat olması lazım. Bizim evimizin önü böyleyse, saçımız sakalımız böyleyse, mutfağımız böyleyse, değil mi? Yaşadığımız sebepler alemi içerisindeki eşya ile alakalı durum böyleyse, peki alem, alem nasıl hiçbir tedbir edicisi, düzenleyicisi, tanzim edicisi, değil mi? Yöneticisi olmaksızın düzenli bir şekilde devam edip gidecek? Bu mümkün değildir.
Evet.
Dolayısıyla nizam delili de bize açıkça Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun varlığını gösteriyor. Ancak şunu ifade edelim, delil kime getirilir? Kimin işine yarar? Tabii ki görmek isteyen kişinin işine yarar. Yani görmek istemeyen Mekke müşrikleri Kur'an-ı Kerim gibi en büyük delilden dahi ibret alıp iman edemediler.
Evet.
Onun için Çok kavi deliller de getirecek olsanız, getirdiğiniz deliller çok teknik de olacak olsa, anlatımınız çok iyi de olacak olsa, anlamak istemeyen bir kişi için yapılabilecek hiçbir şey yok. Peygamberler içerisinde özellikle Şuayb Aleyhisselam'ın fesahat tarafıyla daha temayüz ettiği ifade edilir. Ancak Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi ne dediler ona? Kalu dediler ki ya Şuaybu ma nefkahu kethiran mimma tekul. Dediklerinin birçoğunu anlamıyoruz dediler.
Allah Allah.
Ayet-i Celle'de ifade ediliyor.
Evet.
E Şuayb Aleyhisselam fesahatla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu özellikle onu ön plana çıkarmış, temayüz ettirmiş. Ama anlamıyorlar kavimleri. Niye? Çünkü فَاِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki asıl gözler değil, sadırlarda, göğüslerde bulunan kalpler kör olur. Kalp kör olduğu zaman da delil bunu idrak edemez. Niye bu noktaya girdik? Ya bu kadar muazzam bir nizamı, düzeni görmezden gelmek nedir ya? Yani İnsan en ufak bir şeyin cebindeki kalemin bile rastgele kendisinin cebine girmediğini, orada durmadığını biliyor. Onu oraya koyanın kendisi olduğunu biliyor. Üzerinde bulunan cübbenin, elbisenin biri tarafından ona giydirildiğini, bu birinin çoğu zaman kendisi olduğunu, hastaysa başkası olduğunu biliyor. Rastgele olmadığını biliyor. Her şeyi bir sebebe bağlayabiliyor. Ve sebepsiz hiçbir şeyin olmayacağını, rastgele hiçbir varlığın kendiliğinden oluşmayacağını biliyor. Ama bu kadar taaccüp ettiği, hiçbir şekilde çözemediği, bilimin dahi daha zerresine bile sırrına ulaşamadığı evrenle alakalı rastgele bir oluştan bahsedebiliyor. İşte bu kalp gözünün kör olmasıdır. Hiçbir şeyden ibret alamamak demektir. Cenab-ı Hak bizleri bundan muhafaza buyursun.
Amin.
Dördüncü delil olarak da ilk muharrik delilinden bahsedip bitirebiliriz. Bu da fizikte eylemsizlik kanunu olarak bahsedilen bir kanun var. Yani herhangi bir nesne durağan halde ise dışarıdan bir etken, bir müessir sebep olmaksızın hareket haline geçmeyeceği şeklindeki kaide ve kanun.
Kendi kendine bir harekete geçmiyor.
Yani şu şurada duruyorsa siz bunu alıp başka bir yere taşımadığınız sürece veya hareket ettirmediğiniz sürece o yerinden oynamayacaktır. Yol kenarındaki bir levhayı düşünecek olsak o levha orada sabit olarak durur ama bir araba gelip ona çarpacak olursa hareket edip yerini değiştirir, kırılır gider. Bunun gibi bilumum şeyler, durağan nesneler dışarıdan bir etki olmaksızın hareket etmezler. E, öyleyse biz bu alemde var olan hareketli birçok şeyleri biliyoruz. En başta meseleye yani makrodan başlayacak olursak işte gezegenler vesaire tümüyle hareket halindedirler. Güneş hareket halindedir, dünya hareket halindedir. Birçok şey hareket halinde, dünya içerisinde de böyledir.
O zaman bunun evveliyatına gittiğimizde bu hareket halinde olan şeyleri harekete geçirecek olan bir dış güç olması lazım. Bu da işte elbette ki bu hareketi onlarda yaratan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur. Olmazsa o zaman, çünkü onlardaki hareketlilik halini sükun haline tercih eden zat olması lazım ki bu da Allah Azze ve Celle'dir. Dolayısıyla hudüs deliliyle, imkan deliliyle, gaye ve nizam deliliyle ve gerekse de ilk muharrik deliliyle bütünüyle kainat makrodan mikroya Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun varlığına delalet etmektedir. Bir bedevi dahi bunu söylüyor. Allah Teala'nın varlığına delalet delil var mıdır acaba diye sorulmuş. İbn Kesir tefsirinde nakledilir bu. Birçok yerde de karşınıza çıkar. Nasıl olmaz demiş. Affedersiniz, bir hayvanın tersi hayvana,
Delalet ediyor.
ayak izleri o yoldan yürüyen bir kişinin var olduğuna delalet eder de yıldız kümeleriyle dolu olan sema, yollarla, dağlarla dolu olan arz, bunları yaratan Cenab-ı Hakk'ın varlığına delalet etmez mi demiş. Bir bedevi, bir köylü.
Evet, elbette.
Yani niçin böyle diyoruz? Köylü derken haşa öyle değil, eğitimli falan diyorlar ya yani.
Akademisyen, üniversite bitirmiş filan değil yani. Yok.
Bakınız, hiçbir şey okumamış. Yani çobanlık vazifesi yapan ama ibret gözü açık olan bir zatın eski zamanlarda vermiş olduğu bir cevaptır.
İnat etmemekle alakalı hocam biraz sanırım.
İşte bu cevap birçok eğitimden çok daha öte bir şeydir.
Evet.
Çok daha öte bir şeydir. İşte dediğim gibi bu tarz deliller vardı. Bunun dışında tabii antropoloji alanından, zoolojiden, efendim ve birçok e, kozmolojik e, deliller vardır. Birçok daha deliller var. Hayvanlar alemine baktığınız zaman, insana baktığınız zaman zaten bütünüyle her şey Cenab-ı Hakk'ın varlığına delalet eder. Bunları tabii konuşacak olsak bunlar çok uzun zaman ve programlar isteyen şeylerdir. Fakat kitaplarda bunlar yazılıdır. Bugün bu konularla alakalı yazılmış olan eserlerde araştırmak, bilmek, inanmak isteyen kişiler için mebdul miktarda deliller mevcuttur. Cenab-ı Hak hepimizin ibret nazarını açık eylesin.
Amin.
Kalp, kalp gözü kör olmaktan hepimizi muhafaza buyursun.
Amin.
Bu kadarla şimdilik iktifa etmiş olalım.
Peki kıymetli hocam, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İsmailağa NET ekranlarında Aklımdaki Sorular isimli programın bir sonraki bölümünde karşınızda olmak dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.